Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomda güzel bir klima yapacağız. Doğal bir klima yapacağız. Bunun için bir bilgisayar fanı kullanacağım. 9 voltluk bir pilim var. Açma kapama düğmesi ve kartondan çay bardağı kullanacağım. Hadi başlayalım.
Uf, getirin ellerinizi.
Aa.
Arkadaşlar sıcak hava buradan giriyor. Buradan da soğuk havayı alıyoruz. Kabları buzluğa koyduk. Onlar eriyene kadar içindeki buzlardan gelen soğuk yeteri kadar odayı soğutmaya yarayacaktır. Çok şiddetli güzel bir hava sirkülasyonu var şu anda. Ben hatta ateş ölçerle de bir ölçmek istiyorum. Ortam sıcaklığı şu anda 26 derece.
Buyurun.
Şöyle arkadaşlar boğazını bir ölçelim. Evet, gördüğünüz gibi 10 dereceden itibaren üflemeye başlıyor. 15 derece, 10 derece civarında sıcaklık da dışarıya üflüyor. Bildiğin sağlıklı soğuma sağlıyor arkadaşlar. Hemen hemen bir 10 metrekarelik bir odayı rahat soğutacağını düşünüyorum. Tabi bu arada buz takviyesi yapmak gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Neredeyse bedavaya sıcak günlerde çok güzel bir çözüm olarak kullanılabilir. Bu şekilde size yandan göstereyim. Direkt havayı yukarı üflemiyoruz. Çok güzel şu anda serin serin hava veriyor. Hemen size şu şekilde göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi havayı nasıl basınçlı bir şekilde verdiğini görebilin diye.
Doğal klimayı size farklı enerji kaynaklarıyla da çalıştırarak hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Biz serinlemeye devam edeceğiz.